FuzulEv olmasaydı yani benim araba almam imkansız bir şeydi. Bankadan yani şu şartlarda kredi çıkıp araba alamazdım. Aslında FuzulEv'i burada yoldan geçerken eşim giriyor içeriye bilgi almak için. Sonra kafasına yatıyor. Ondan sonra kaydolmak istiyor. Daha sonra bana haber veriyor. Ben de geldim şubeye. Anlatılanlar cazip geldi. Peşinatsız, faizsiz, ödeme kolaylıkları. O yüzden ben de kaydolmak istedim. Firmadan aradılar bizi. Yani çekilişte isminiz okundu diye çocuklarla beraber gayet mutlu olduk. FuzulEv olmasaydı yani benim araba almam imkansız bir şeydi. Bankadan yani şu şartlarda kredi çıkıp araba alamazdım. Kendi şahsım adına e, FuzulEv yönetimine, çalışanlara, hepsine böyle bir şeyi kurdukları için teşekkür ediyorum.
FuzulEv'de aldırır otoda.